Cumhurbaşkanı Erdoğan Ankara'daydı bugün. Bir kültür ve sanat merkezinin açılışına katıldı. Konuşmasında gündemi çocuklar ve gençlerdi. Sanal dünyaya hapsolmalarına izin vermeyeceğiz dedi.
Zaltı Devletleri'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Kültür ve Sanat Merkezi'ni maziden atiye köprü kuran mütevazi ama önemli bir adım olarak görüyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sebilürreşad Kültür ve Sanat Merkezi açılış programında konuştu.
Ülkemizin dört bir yanında gençlerimiz tarafından yürütülen kültür sanat çalışmalarını, teknoloji faaliyetlerini, fikri felsefi sohbet denemelerini gördükçe geleceğimize olan güvenim artıyor.
Kültür ve sanat çalışmalarının gençleri olumlu etkilediğine dikkat çeken Cumhurbaşkanı Erdoğan, gençlerimizi internetteki bir takım platformların sanal dünyalarına hapsetmek isteyenlere fırsat vermeyeceğiz, dedi.
Akif'in hayali olan Asım'ın neslini yaşatmak için hep birlikte daha çok çalışmalı, daha iyi mücadele etmeliyiz. Gençlerimizi internet mecralarındaki bir takım platformların sanal dünyalarına hapsederek sahip oldukları büyük medeniyet birikiminden mahrum bırakmak isteyenlere aradıkları fırsatı vermeyeceğiz. Son dönemde iyice hız kazanan çocuklarımızı inancından, kültüründen, ailesinden, benliğinden, hatta cinsiyetinden kopartarak küresel sapkın akımların esiri yapma çabalarını mutlaka boşa çıkaracağız.
Gündemine Gazze'de yaşananları da aldı. Zulmü meşrulaştıranlar olduğunu belirterek Batı ve diğerleri kendi güvenliği için dünyayı ateşe boğdu, dedi.
Biliyorsunuz Batı sömürgeciliğine, katliamlarına, hırsızlıklarına, haksızlıklarına kılıf uydurmakta çok mahirdir. İsrail'in Gazze'de uyguladığı zulmü bile insan hakları, demokrasi, özgürlük, güvenlik ve diğer tüm parıltılı kavramlarla meşrulaştırmak için kullananlar bunlar değil mi? Kendi güvenlikleri ve refahları için dünyanın geri kalanını yoksulluğa, kargaşaya, çatışmaya sürükleyen, kan ve ateşe boğan bunlar değil mi? Her şeyi yuttuğu halde doymayıp daha yok mu diyen cehennemin aradıkları da bunlar olsa gerektir. İnşa etmektir. Bu cendereden